Türkiye'nin dört bir yanından yaralı, sakatlanmış ve terk edilmiş büyükbaş hayvanlar buraya getiriliyor ve gönüllü hekimler tarafından tedavi, gerekirse ameliyatları yapılıyor.
Arkamızda gördüğünüz bizim ahırlarımız. Operasyon günü çok son derece steril bir hale getiriliyordu. Orada bu operasyonlar yapılıyordu. Operasyon yapacağımız bir alanımız olmadığı için çok daha zor oluyordu. Hekimlerimiz için de çok zor oluyordu. En nihayetinde iki büklüm sürekli iş yapar bir halde oluyorlardı.
En çok ihtiyaç duydukları nokta da bir ameliyathane. Hayvanın önce operasyonlarının yapılacağı, sonra da bir süre dinlendirileceği, tamamen iyileştikten sonra da sahaya, alana çıkarılabileceği ve emeklilik hayatını yaşayacağı bir safha. Burada ihtiyaç duyulan birçok noktada katkı sunduk ama en çok bizi mutlu eden ameliyathanenin hayata geçirilmiş olması. Bu işin asıl kahramanı tabii Yük Hayvanlarını Koruma ve Kurtarma Derneği.
Bu çocuğumuz Kayseri'de böyle bacağı kırılmış halde bulunuyor ama o kadar kötü bir kırıktı ki e, kemik tamamen dışarıdaydı. İnanılmaz enfeksiyon olmuştu. Gerçekten kurtlanmıştı böyle. Sonra biz getirdik buraya. yedi ay sürdü ama şimdi koşuyor. <laughs> Şimdi koşuyor. Göktürk'te bir arazinin ortasında günlerce ölüm beklemiş. Buraya geldiğinde işte vinçle indirebildik çünkü sadece kafası hareket ediyordu. Kendini kaldırabilecek bir kası yok hala. Dinlendikten sonra yine vinç sistemiyle onu ayağa kaldıracağız. Bir yaşında falan henüz sıpamız. Nasıl başardıysa kurtlardan kurtulmayı başarmış. Sağ bacağını hiç kullanamıyordu. Tamamen şöyle geri dönüktü. Sinir hasarı sebebiyle sürüklüyordu bacağını. Şimdi o sinir hasarının tedavisi de yapıldı. O bacağını da çok rahat kullanabiliyor. Toparladı.